Ben böyle bir kombin yaptım. Kot şort ve üst. Bunu çok seviyorum ya. Temu'dan aldım bunu. Çok minnoş. Şimdi biz benim çalıştığım bara gidiyoruz. İlk videomda göstermiştim ama niye parlıyor böyle? Tamam. <clears throat> Şimdi gidiyoruz. Missina ile beraber. Daha sonra Asena gelecek. Asena da şu an işte çalışıyor. İşte çıkınca bize katılacak. <clears throat> Biraz oturacağız. Belki sonra bize geliriz. Biz de oturmaya devam ederiz. Burada saçlarım beni çok mutlu ediyor. O kadar güzel uzadılar ki. Ve kıvır kıvır. Mamma mia. <clears throat> Bunu göstereceğim. Bu yeni kolyem. Missina'nın hediyesi. Üstünde gözler var ve benim bu kolyemde de bunu da hiç çıkarmıyorum. Bunda da üçüncü göz var. Bir de bu, bu bilekliğim de yeni. Bakın. Yıldızlar var bunda da, çok güzel. Evet, böyleyiz şu anda. Ve gidelim. Uyumlu olduk.
Kombinsel.
Ay, vlog çekiyorsun.
Canım. Evet.
Merhaba.
Merhaba. Çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Mükemmelsin.
Yaşanacaksa yaşanacak. Ayrılıklar, mutsuzluklar, ölüm yok ya bunun sonunda. Tüm acılar bir yere kadar. Haklısın, boş ver, her zaman yaptığın gibi.
Bana da yakıştı mı?
Evet. Bana da boş ver, unut gitsin.
Tut bir. Kapatayım.
Sevgiden korkmaya devam et. Şu güzelliğe bakın, bir daha göremeyecek.
Şu güzelliğe bakın. Her zaman göreceksiniz. Al pozu kadın. Gir poza. Efe Bey, merhabalar.
Evet. Merhabalar.
Ne yapıyorsunuz? Şarkı mı değiştiriyorsunuz? Ne açıyorsunuz?
Ee, bir tane yok bekle, bir pezevenk müşteri var.
Bize yaşanacaksa yaşanacak.
Onun isteğini açalım.
Ya, tam sonra yaşanacaksa yaşanacak.
Ne yapacağız abi? Açacağız.
Söz ver.
Merhabalar. Ee, tariflerimi arıyorum. yirmi bir yaşındayım.
Hı.
Bekarım. Böyle öleceğimi düşünüyorum. Sen de beni öp.
Düzgün konuş, yanlış olumlama yapıyorsun.
Tamam, sen de öp biraz beni.
Efe harika bir çocuktur.
Adam.
Böyle bir çocuk bulamazsınız bu devirde.
Hı.
Zaten ben seni herkese tanıtıyorum. Sen rahat ol.
Adam, adam. İnşallah evleneceğim. Apache Mustafa gibi hissediyorum son sıralar kendimi. Bakalım yani. Kendinize iyi bakın.
Nuref cüzdanımı alsana.
Oğlum yüz yok mu ya?
Öde oradan.
Salak veda diyor, gerek yok. Ne bileyim bak.
Vlog'a merhaba de.
Merhabalar.
Başka bir şey daha söyle.
Nasılsınız? Geliyorsun.
Tamam, ne çıkarsın?
Kapatayım mı vlogunu? Yok, kapatmayacağım. Hayır, açmayacağım. Magazin dünyasında bugün, bu hafta, bu hafta neler oldu?
Bu hafta, bugün mü bu hafta? Bu hafta neler oldu?
Jet Sosyete Ajda Hanım, iş insanı Ali Bey. Aman aman. La havle, la havle, bam, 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 bam yapar.
Lütfen eve gidip Türk kahvesi içelim, yalvarıyorum.
Kalk Türk kahvesi. İşte işte çıkıyordu sonra Ali'yle göreceğim de. Diyorum ki senin yüzünden oldu, senin doğalların yüzünden.
Şimdi biz beraber fotoğraf çekildik. Göster fotoğrafları. Harikayız. Beni de gösterin. Benim hikayemi de gösterin.
Ben zaten Rüveyda'yı aratmıştım.
Şu güzelliğime bakar mısınız?
O yüzden.
Tutarsın sandığın öyle mi? Tünaydın. Dün, dün ben ne çektim en son onu düşünüyorum. Dün ben size Asena gelecek demiştim ama Asena'nın dün işi çıktı ve gelemedi bizim yanımıza. Biz de daha sonra Misina, Nurefşan ve ben burada Türk kahvesi içtik. Beraber bir kız saati yaptık. Ee, sonra dün akşam ilk vlogumu editledim. Şimdi buraya bir yere falan koymaya çalışacağım kapağını. Bence çok güzel oldu. O kadar heyecanlandım ki bütün gece saat dörde kadar uyuyamadım. Böyle bir heyecan gerekliydi.
Ve şimdiden kaç izlenme oldu? yüz on üç izlenme falan oldu sanırım. Evet. Onun dışında bugün bir planım yok şu anda hali hazırda. Sadece bir ara spor yapıp duş alacağım. Ve size Asena'nın bana doğum günüm için aldığı şeyleri göstereceğim. Beraber bakalım istiyorum. Çünkü ben de daha ayrıntılı bir şekilde incelemedim. Ve Temu alışverişimin artık gelmesini istiyorum. Alışverişimin. Onları göstermeyi planlıyorum size. Başka neler gösterebilirim diye düşünüyorum. Bir de ben doğum günüm için aslında farklı bir elbise sipariş etmiştim. Ama o bayağı geç geleceği için, gecikeceği için ben de gittim o yeni prenses elbisesini aldım. İyi ki de gecikmiş. İşte ben her zaman böyle evrenle işbirliği içerisinde olan bir kızım. Olmayan her şey benim iyiliğime. Bunu biliyorum. Size de öneriyorum bu inancı. Ve o elbisemi göstereyim size. Evet, beraber deneyelim. Onun dışında bakarız artık. Böyle çok konuşmaya alışık olmadığım için biraz garip hissediyorum ya. Heyecanlanıyorum. Neyse. Öptüm. Bakın. İşte bu kıvırcık var ya. Bu kıvırcık işte. Ne az ne çok. Tam istediğim gibi. Bayılıyorum. Lütfen maşallah deyin. Şimdi size göstereceklerim bir bunlar. Bir de burada bir kutumuz var. Aslında daha erken çekecektim. Işık daha güzel olsun diye ama yani biraz üşendim. Spora başlamak için falan. O yüzden bu saate kaldı. Ama olsun ya, çok karanlık değil sanki. Hatta biraz şöyle dönersem, böyle dönüp anlatırsam. Bu arada siz oraya nasıl koydum biliyor musunuz? Buradaki çekmeceyi açtım. Üstüne kitapları dizdim. Arkasına bir kutu koydum kitapların üstüne. Telefonu da önüne koydum. Çok zekice değil mi? Bunları da ben yeni yeni öğreniyorum. Her neyse. Şimdi başlayalım.
Öncelikle bu kutudan başlayalım. Çünkü bu kutu biraz büyük bir kutu böyle. Şimdi bu setimiz Okyanus esintisi. Burada vücut losyonu, duş jeli, peelingi, kremi ve saç spreyi var. Sonra böyle bir lip balmımız var frambuazlı. Başka bu saç toniği. Bu sanırım geçen sene bayağı meşhurdu. Sonracığıma bu saç maskesi. Ve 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 hyaluronik asit. Bu kışın Aksaray'da kurtarıcı. Bu ne? Bu da saç serumu. Yani bunların hepsini şu anda tam olarak kullanmayı düşünmüyorum ama kullandıkça sizinle paylaşırım.